Herkese merhabalar, ben Sarphan Uzunoğlu. NewsLabTurkey Research Hub'ın hazırladığı yedinci raporun podcast'ine hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi Research Hub olarak her ay yürüttüğümüz araştırmaların özet bulgularını sizlerle buradan paylaşıyoruz. Bugüne dek haber sitelerinin web tasarımlarından, bağımsız YouTube kanallarındaki konuk profillerine birçok konu üzerine raporlar yayınladık. Geçtiğimiz ay Bağımsız Meydan'ın konuk profil karnesini çıkarırken bunun riskli bir konu olduğunu belirtmiştik. Bu seferki konunun daha da riskli olduğunu farkındayım. Zira bu sefer Van'daki sınır bölgesinden gelen görüntülerle iyice ülkenin gündemine oturan mülteci ve göçmenler meselesinin medyadaki yankılarına odaklanmaya çalıştım. Odağı ise on iki Temmuz iki bin yirmi bir ve otuz bir Temmuz iki bin yirmi bir tarihleri arasında yayınlanan elli köşe yazısını aldım. Akşam, Aydınlık, Bir Gün, Cumhuriyet, Dünya, Evrensel, Gazete Duvar, Habertürk, Hürriyet, Karar, Korkusuz, Milat, Milliyet, Orta Doğu, Posta, Sol Haber, Sözcü, Türkgün, Yeni Çağ, Yeni Şafak gazetelerinde yayınlanan ve odağında göçmen ve mültecilerin olduğu köşe yazılarını inceledim. Peki neden köşe yazılarına odaklandım? Köşe yazarlarının Türkiye siyaset alanında önemli bir rolü var. Çok sayıda köşe yazarı, milletvekili, danışman gibi statülerde siyaset kurumunda yer alma potansiyeline sahip. Dahası sosyal ağlarda ve televizyonlarda da göründükleri yüksek. Kamuoyuna etkileri tartışmalı olsa da bazılarının ciddi takipçi kitleleri var ve kanaat üretiminde önemli bir rol üstleniyorlar. Hatta adlarına sahte sosyal medya hesapları açılıyor, fan grupları açılıyor. Gelelim araştırmanın sonuçlarına. Benim temel amacım devletin göç politikalarına, göçmen ve mültecilere yönelik söylemi anlamaktı. Negatif, nötr, pozitif yaklaşımlara dayalı üçlü bir ölçek oluşturdum. İncelenen elli köşe yazısından yirmi birinde mültecilere ve göçmenlere yönelik negatif bir söylem kullanılırken on yedisinde ise pozitif bir ton hakimdi. Geri kalan on iki yazıda ise nötr bir ton vardı. Korkusuz, Sözcü, Türkgün, Habertürk, Orta Doğu gazetelerinde mültecilere yönelik negatif söyleme sahip köşe yazılarının fazlasıyla yayınlandığı görülüyordu. Türkiye'deki siyasal kutuplaşma siyah beyaz şeklinde olmasa da köşelere, yani köşe yazılarına yansımış gibi görünüyor. Hükümete yakın medyada özellikle Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun e, Suriyelileri ülkelerine göndereceğiz söylemine tepki olarak mültecilerle göçmenleri ve devlet politikalarını savunan yazılara yer verilmiş bir tür reaksiyon var. E, sol tandanslı medyada ise mültecilerle ve göçmenlerle sınıf kardeşliği üzerinden biraz bağ kurulmuş. Mültecilere ve göçmenlere yönelik politik doğrucu bir dil kullanılarak mülteci ve göçmenlerin hakları savunulmuş. E, devlet politikaları ile Göçmen ve mülteci karşıtı söylemse ağır bir dille eleştirilmiş. Yani devletin sorumluluğuna yönelik negatif söylem iktidara yakın olmayan gazetelerde daha yoğunken iktidara yakın gazetelerde pozitif ya da nötr diyebileceğimiz bir yaklaşım söz konusu. Tabii Habertürk gibi siyasal anlamda tam olarak yerini belirlemekte güçlük çekeceğimiz bazı gazetelerde de hem devlete yönelik eleştiri hem de göçmenlere yönelik eleştiri ya da mültecilere yönelik eleştiriler görmek mümkün. Genel fotoğrafa baktığımızda mülteci ve göçmen tartışması çoğunlukla göçen kişilerin yasal statüleri, yaşam standartları gibi sorunlardan ziyade ulusal siyaset, ulusal konfor, ulusal güvenlik gibi eksenlerde yapılıyor. Ee, ve burada tabii politik olarak alınan konumlar belirleyici oluyor. Tabii güvenlik ve ekonomi problemi, işte ucuz emek üzerinden tanımlayan, işte Türkiye vatandaşlarının işlerini ellerinde alan kişiler olarak tanımlayan vesaire farklı yaklaşımlar da söz konusu. Yine de mülteciler ve göçmenler bazı köşe yazarlarınca hayat tarzına tehdit olmakla ya da taciz, tecavüz, uyuşturucu ticareti, gasp gibi suçlara yatkın olmakla itham edilmiş. Fakat bu eğilim çok da yoğun değil. Yani Sözcü, Korkusu, Orta Doğu gazetelerde yayınlanan bazı yazılarda ne yazık ki fazlasıyla sert söylemlerle karşılaştım. Yılmaz Özdil, Can Ataklı gibi isimlerin yazılarında göçmenlerin fazlasıyla kriminalize edildiğini görmek mümkün. Yani işte uyuşturucu ticareti başta olmak üzere farklı başlıklarda suçlamalarla karşılaşılıyor. Habertürk'ten Oray Eğin'in mülteci ve göçmenleri yaşam tarzına tehdit olarak tanımladığı yazının da bence bir kenara not edilmesi lazım. Yine Orta Doğu Gazetesi'ndeki İstanbul'da yaşadıklarım göçmen sorunu, biz ırkçı mıyız başlıklı yazı da barındırdığı ironik yaklaşımın pek de ironik olmadığını düşündüren bazı ifadeler içeriyor. Bu yazıda özellikle Suriyeli mülteci ve göçmenler hiçbir kurala uymayan kişiler olarak tasvir ediliyor. Göçmen ve mültecilere yönelik olumsuz söylem ne kadar önemliyse bence olumlu söylemler ve göçün sebeplerini anlamaya çalışan girişimler de bu kadar önemli. Bunun için köşe yazılarında göçmen ve mültecilerin motivasyonlarının da izini sürmeye çalıştım. Yazıların yüzde altmışında göçmenlerin motivasyonuna özel olarak değinilmemişti. Değinilen yazıların çoğunda da özetle göçmenler ve mülteciler ülkelerinin hali ortada olan, canlarını kurtarmak için zorunlu olarak gelen bir grup olarak resmedilirken bu yazıları A B D'nin ve emperyalist politikalarının sorumluluğu ya da e, ülkelerindeki siyasi iktidardan kaçmak gibi motivasyonlar e, üzerine yazılmış yazılar takip ediyordu. Kimi yazılarda motivasyonların belirsiz olduğu ama geldi mi gitmek bilmedikleri gibi ifadeler de kullanılıyordu. Tabi az sayıda da olsa Türkiye'deki ailelerin yanına gelme, Avrupa'ya geçmek için Türkiye'yi bir basamak olarak görme gibi hipotezlere de yer verilmişti. Elbette araştırmanın ana metninde çok daha fazla detay ve bulgu var. Bu bulguları incelemeyi dinleyici ve okur olarak sizlere bırakmak istiyorum. Şahsen birkaç notum olduğundan da bu seferki podcast'in sonunda bunları sizle paylaşmak istiyorum. Göçmen ve mültecilere yönelik köşe yazılarının iç siyaset tartışmalarının bir parçası olarak ele alınması doğal olarak sürpriz değildi. Yine de devlet kurumlarının, başta İçişleri Bakanlığı, valilikler ve Cumhurbaşkanlığı olmak üzere sorumluluklarının farklı siyasi geleneklere ait gazetelerde de dile getirildiğini gözlemledim. Göç meselesinin göçmen ve Mültecilerle ilgili bir meseleden ziyade bir sistem problemi olduğuna dair yazıların çıkmış olmasının Türkiye'nin mevcut ifade özgürlüğü kısıtlığında önemli bir durum olduğunu düşünüyorum. Aynı şekilde Avrupa Birliği, A B D ve benzeri aktörlerin siyasal hamlelerine yönelik eleştirilerin de incelediğim yazıların parçası olmasının meselenin evrensel boyutunun kavranması bağlamında önemli olduğu görüşündeyim. Ulusal ve uluslararası siyasi aktörlerin sorumluluğunun köşe yazılarına konu edilmesi, göç etmek zorunda kalan insanlara e, yönelen nefret söylemi, haksız sert ifadeler gibi şeylerin yarattığı yıkıcılığa nazaran e, bu ulusal ve uluslararası sorumluluk ile ilgili ifadelerin çok daha yapıcı olduğunu düşünüyorum. Ne yazık ki köşe yazarlarının bu konuyla ilgili bu tarz yaklaşımlarının siyasal gündeme etkisi, göçmenler ve mültecilere ilişkin kriminalize edici ya da dışlayıcı yaklaşımlar kadar yüksek görünmüyor. Yani e, bir göçmeni uyuşturucu kaçakçılığı, tacizcilik, tecavüzcülükle suçladığınızda yazının paylaşılma olasılığı ne yazık ki daha fazla. Yine de bu durum siyasi yelpazenin farklı noktalarından yükselen çözüm odaklı seslerin önemine gölge düşürmemeli. Bildiğiniz gibi dilerseniz bu raporun tamamına web sitemizden ulaşabilirsiniz. Raporla ilgili tüm sorularınızı sarpan at newslabturkey nokta org adresi üzerinden bana iletebilirsiniz. Önümüzdeki ayın raporunda ve rapor podcastimizde görüşmek üzere.